Ve işte ilk düdük sesi, Bucaspor Kasımpaşa mücadelesi başlıyor. Karşılaşmaya Bucaspor'un vuruşuyla başlanıyor. Bu arada Akın ceza sahasında kaleciyle karşı karşıya, Akın vuruyor ve topu ağlara gönderiyor. Akın topu ağlara gönderiyor. Bucaspor 1-0'lık üstünü yakalıyor, dakika 27. Şimdi Berkay'dan Taylan'a. Taylan süratli. Taylan'ın pası Salih'e. Salih şimdi Zekeriya'nın önünde. İkinci gol şansı. Zekeriya, Zekeriya ve ikinci gol geliyor. Zekeriya atıyor, dakika 63, durum 2-0. Zekeriya atıyor. Fark 2'ye çıkıyor. Gelişen Kasımpaşa hücumu. Adem'in pasında Gökhan, gol pozisyonu. Gökhan sert vuruyor ve top ağlara gidiyor. Gökhan Güleç atıyor, dakika 67. Kasımpaşa farkı 1'e indiriyor. Salih. Salih sıyrıldı. Salih. Salih başarılı hareketler. Salih gol pozisyonu. Salih vurdu ve gol oluyor. Salih atıyor. Dakika 80. Durum 3-1. Gol Salih. Özgür kaleye döndü. Özgür. Özgür şimdi Gökhan Güleç'e. Gökhan Güleç tekrar Özgür'e. Araya giren Batuhan, dönen top, vuruş ve top ağlara gidiyor. Gol Adem'le geliyor. Kasımpaşa tekrar farkı 1'e indiriyor. Şimdi orta ceza sahasına Batuhan dokundu. Seken top Erdi'de. Erdi ceza sahasına gönderiyor. Azar düzeltti. Azar vurdu ve 3-3. Azar'ın golü geliyor, dakika 88. Üst üste goller Kasımpaşa'dan. Akın'la öne geçti Bucaspor. Zekeriya ile fark 2'ye çıktı. Gökhan Güleç'le farkı 1'e indirdi Kasımpaşa. Daha sonra Salih'le 3-1 oldu durum. Adem ve Azar'ın golleri geldi ve mücadele sona eriyor. Maçın sonucu Bucaspor 3, Kasımpaşa 3.